Facebook'taki resminle avunur gönlüm. Az önce çevrim içiydin, şimdi neredesin?
Ne
Çabuk kapattın MSN'i. Belli ki çevrim dışı takılıyorsun. Facebook'taki resminle avunur gönlüm. Az önce çevrim içiydin, şimdi neredesin? Ne çabuk kapattın MSN'i. Belli ki çevrim dışı takılıyorsun. Ne güzel de duruyor resmin Facebook'ta. Sanki bana yorum yaz diyor altında. Ne güzel de duruyor resmin Facebook'ta. Sanki bana yorum yaz diyor altında. Görüyorum seni ben başkalarıyla. Belli ki çevrim dışı takılıyorsun. Görüyorum seni ben başkalarıyla. Belli ki çevrim dışı takılıyorsun. Yorumunla en mutlu beni sen ettin. Facebook'a resmimizi eklersin dedim. En mutlu günümde Facebook'tan sildin. Belli ki çevrim dışı takılıyorsun. Yorumunla en mutlu beni sen ettin. Facebook'a resmimizi eklersin dedim. En mutlu günümde Facebook'tan sildin. Belli ki çevrim dışı takılıyorsun. Ne güzel de duruyor resmin Facebook'ta. Sanki bana yorum yaz diyor altında. Ne güzel de duruyor resmin Facebook'ta. Sanki bana yorum yaz diyor altında. Görüyorum seni ben başkalarıyla. Belli ki çevrim dışı takılıyorsun. Görüyorum seni ben başkalarıyla. Belli ki çevrim dışı takılıyorsun. Belli ki çevrim dışı takılıyorsun.
Saygıdeğer Cengiz Baba, şarkını ve müziğini çaldığımız için affet bizi. Özür dileriz.